Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere İsveç'te alması zor olan şeyleri anlatacağım. Kendi tecrübelerim ışığında. Tabii bu anlatacaklarım İsveç özelinde olsa bile tüm Avrupa Birliği ülkelerinde geçerli olan zorluklar. Bunlarla ilgili insanlar hangi zorlukları yaşıyor, neler yapmalılar bu zorlukları aşmak için hepsiyle ilgili detaylı bilgileri vereceğim. Bu tecrübeler gerçekten sizler için faydalı olacak. Ama öncesinde hemen hatırlatalım. Destekleriniz kanalım için çok önemli. Abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve başlıyoruz. Arkadaşlar, birinci zorluk İsveç'te ehliyet almak. Şimdi diyebilirsiniz benim ehliyetim var, iyi bir şoförüm, yılların şoförüyüm. Bunların burada çok bir geçerliliği olmuyor. Çünkü buraya özel trafik kurallarını bilmek zorundasınız. İyi araba kullanmanızın bir önemi kalmıyor. Hatta ben ilk direksiyon sınavına girdiğim zaman müfettiş bana şunu demişti. Evet, çok iyi araba kullanıyorsun. Araba bilgin çok iyi deyince ben ilk turda aldık galiba diye düşünmüştüm. Ama sonrasını ekleme yaptı. Ama İsveç trafik kuralları ile ilgili bilgilerinde eksiklik var deyip ilk turu geçememiştik. Yani hatasız sürmek zorundasınız. Ufak bir hata sizin ümitlerinizi gelecek tura saklamanıza neden oluyor. Zaten öncesinde sınava giriyorsunuz. Bu da yazılı sınav da gerçekten çok zor. Bunu başardıktan sonra zaten dediğim gibi direksiyon sınavı da bir hayli zor. İyi hazırlık yapmak lazım. Bununla ilgili size vereceğim en iyi tavsiye, mutlaka bununla ilgili içerikleri izleyin. Kendi kanalımda da var. Bunun dışında imkanınız var ise özel ders almaya çalışın bu işi iyi bilen kişilerden. Ve mutlaka o trafik sınavlarının yapıldığı yerde mutlaka araba sürmeye çalışın o bölgede. Çok faydasını göreceksiniz. İkincisi arkadaşlar, kredi almak. Bankadan ev için, araba için veya farklı bir şey için kredi almak gerçekten çok zor. Bir maaşınız olması sizin kredi almanız için yeterli olmuyor. İyi bir maaşınızın olması lazım, devamlı olması lazım ve kredi puanınız çok önemli. Bunun da yüksek olması lazım. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman bile yine banka size red verebiliyor. Bir ev almak istediğiniz zaman veya bir araba kredisi almak istediğiniz zaman bu zorluklar karşınıza çıkabiliyor. Üçüncüsü arkadaşlar, kiralık ev bulmak. Bu da gerçekten yaşadığım en büyük zorluklardan birisiydi. Tabii ki kırsal bölgelerde, küçük şehirlerde ev sorunu çok fazla yaşanmıyor. Hatta oralarda videosunu da yapmıştım. Kiralık evler boş duruyor. Ama şehir merkezlerine geldiğiniz zaman gerçekten bu sorun büyük ve hala bu sorun çözülmedi. Büyük şehirlerde kiralık ev bulma sorunu hala devam ediyor. Dediğim gibi bu sadece anlattıklarım sadece İsveç'e ait değil. Tüm Avrupa genelinde yaşanılan bir sorun, kiralık ev bulma sorunu. Dördüncüsü arkadaşlar, bu da bir hayli zorlaşan konulardan birisi, iş bulmak. Nasıl iş bulabilirsiniz? Bu zorluğu nasıl aşabilirsiniz?
Arkadaşlar, İsveç'te iş bulmanız 3 temel kurala dayanıyor. Bunlara sahipseniz bir adım öne geçiyorsunuz veya iş bulmanız kolaylaşıyor. Bunlar neler? Yani dil konusunu geçiyorum zaten. İyi bir İsveççenizin olması lazım. Bunu zaten söylememe gerek yok. Ama onun dışında iyi bir İsveççeniz olsa dahi şu üç özelliğe sahip değilseniz iş bulmanız zorlaşıyor. Birincisi, iyi referanslara sahip olmanız lazım. Yani yazdığınız referanslar arandığı zaman sizin hakkınızda pozitif şeyler söylemesi lazım. Eğer iyi referanslara sahip değilseniz iş almanız zorlaşıyor. İkincisi arkadaşlar, tecrübeniz, iş tecrübeniz. Buna da çok dikkat ediyorlar. İlk sorulan sorulardan birisidir. Nerede çalıştın, bu işte ne kadar tecrüben var? Bunlar da iş almada çok önemli oluyor. Üçüncüsü ise eğitiminiz. Hangi iş olursa olsun. Onunla ilgili mutlaka eğitimleriniz olsun. Eğitim almaya çalışın. Çünkü sordukları üçüncü soru da işle ilgili. Hangi eğitimleri aldım bu konuda? Bu üç şey arkadaşlar İsveç'te iş almanızda önemli faktörler. Referanslarınız, tecrübeniz ve eğitimleriniz iş almanızı kolaylaştıran en önemli faktörler. Bir diğer zorluk ise İsveç'te artık oturum almak, sınırsız oturum almak, vatandaşlık almak son zamanlarda çıkan kanunlarla bir hayli zorlaştırıldı. Evet arkadaşlar, sizin de bildiğiniz buna benzer zorluklar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bazı zorlukları aşmak size bağlı, sizin mücadelenize, sizin göstereceğiniz gayrete kalıyor. Ama bazıları da siz ne kadar gayret gösterirseniz gösteriniz, kişilere bağlı olduğu için onları almak, orada çok yapacak bir şeyiniz kalmıyor beklemekten başka. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.